Zombie Apocalypse.
Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Ben rehberiniz Selçuk. Şu anda Çoruh Nehri'nin kenarında bulunmaktayız. Marina Tatil Köyü'ndeyiz. Ve Türkiye'nin en uzun zipline'ından kayacağız. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. Karadeniz turumuzun dördüncü günündeyiz şu anda. Ve Karadeniz turumuz bütün hızıyla devam ediyor. Yorumlarda sormuşlar bir daha ne zaman Karadeniz'e gideceksin diye. yirmi beşinde yani yirmi beş Temmuz'da tekrardan bir Karadeniz turum olacak. Herkesi bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayın turlarımıza. Görüşmek üzere. Buyurun zipline'e binelim.
Vurma.
Tamam.
Bırak ipi bırak.
Evet. Şu anda Çoruh Nehri'nin üzerindeyiz. Türkiye'nin en uzun burada zipline'ına biniyoruz. Şu an Çoruh Nehri'nin üzerindeyiz. Bu tecrübe harika, inanılmaz, yaşamanız lazım. <laughs> Evet, şu anda birinci rampadan indik aşağı. İkinci rampadan ineceğiz. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz uzun bir mesafe var. Bakalım ikinci etapta neler olacak. dört yüz metre geldik. Tam dört yüz metre geldik zipline'la. Şimdi tekrardan biniyoruz. Güvenlik önemli. Gerçekten çok güvenli. üç ayrı aparatla tutuluyor. Evet. Tekrar gidiyoruz. Evet. Tekrardan gidiyoruz.
Evet. Hadi alkış.
Evet efendim. Şu anda Borçka Karagöl'de bulunuyoruz. Harika bir ortam, harika bir doğal güzellik. Ve Escan Tur'la yedi günlük bir Karadeniz turu yapmaktayız. Ben rehberiniz Selçuk. Her Karagöl'e geldiğimizde mutlaka bir karpuz kesiyoruz. Ve bu grubumuza da nasip oldu. Geleneksel karpuz kesme merasimimize hoş geldiniz. Peki karpuz, karpuz nasıl çıkacak? Çelek diyenler.
Bak, pembe çıkarsa cincin karpuzu.
Evet. Tamam. Evet, bekliyoruz.
Pembe çıkarsa cincin karpuzu.
Evet, şimdi.
Kelek.
Evet, bakalım nasıl çıkacak. Kamera yaklaş, kamera yaklaş. Adanalı rehber kötü karpuz alır mı? Almaz. Nasıl çıkacak? Açayım mı? Açayım mı? Açıyorum. Ya Evet. Evet, bir dakika. En yakınlarıma vereceğim öncelikle abi. Selahattin abiye. Abi bir tadım yapsın karpuz eksperimiz. Buyur abi. Abi sen tamam dersen yiyeceğiz.
Harika. Çok, çok güzel. Beş beş.
Harika. <laughs> Evet.
Beş beş on, on üzerinden.
Tamam. Evet, karpuz yiyelim hadi, kapat videoyu, hadi karpuz yiyelim.
Beş üzerinden beş.
Kapatıyorum.
<laughs>
Zombie Apocalypse.